Efendim, insan hayata dair planlar yapar, hazırlıklar yapar, gayret eder, uğraşır. Neticede bir şeyler olur ve bazen yanılıp yakılıp ben bunu böyle yaptım zanneder. Halbuki Mevla ona bir, bir şeyi nasip etmiştir. Pek çoğu farkında değildir bunun. Şimdi bakınız, bu programda fakir sevdiğimle sevdiğimi konuşuyorum ve adı da benim işim oluyor. Hamd ettim programa girerken. Cenab-ı Hak ne güzel bir yerde istihdam etmişti. Çünkü istihdam eden de O. Öyle değil mi efendim?
Başka fail yok ki zaten. Hep aynı mevzu üzerinde dönüyoruz ama hakikat bir. Değişmiyor. Başka fail yok. La faile illallah. Ama renkler, şekiller, tecelliyat bize göre namütenahi. Aklımız ermiyor, gönlümüz yakalayamıyor. Zaten gözümüzün, kulağımızın fevkalade ötesinde ama böyle yani. Zaten çok renkli bir hayat yani. Yarattığı, yarattıkları, yarattıklarından sadır olanlar ama tek faili o. Bizim bu programda işte onun bir benzeri, bir küçük izdüşümü hayata dair bir stüdyoda İstanbul'un bir mutena semtinde bir dost muhabbeti, teknolojinin imkanları kullanılıyor. Ama konuştuğumuz şeyler muhabbete dair, aşka dair, Hazreti Süleyman Çelebi'ye dair, yeni tabirle onun söylemine dair. <laughs> Bu da mühim, söylem mühim, lakırdı yani.
Eyvallah. Sevdiğim büyüğüm vaktiyle yaşanan bir hadise üzerine demişti ki sen kader yazamazsın.
Evet.
İnsan bunu biliyor da aslında bilmiyor.
İşte insan zaten insan olmak oradan başlıyor. Yani bizde bir e, kudret gücü var. Çocuklara eskiden Abdülkadir ismini korlardı. Şimdi onu Kadire veya Kadire veya Kadriye çevirdiler. Onun metnin tamamı Abdülkadir'dir. Yani kudret isminin veya sıfatının insana verilen bir parçası, bir nebzesi, bir miktarı. Bütün öyle abdiyet öyle oluyor zaten. İşte onunla biz bir şeyler yapabildiğimizi zannediyoruz. Hakikaten de yapıyoruz yani. İlk taşı üst üste koyuyoruz, ev oluyor. Üçüncü taşı koyunca gökdelen oluyor. Hakikaten de yapıyoruz. Ama bir de o kudreti size veren var. Bir anda kudreti aldığı anda anneden doğmuş çocuk gibi oluyorsun seksen beş yaşında. Hiçbir şey bilmiyorsun. Ağzına mama verirlerse yiyorsun, vermezlerse yiyemiyorsun. Ve öyle kalıyorsun yani. Bakmazlarsa, temizlemezlerse mal öyle kalıyorsun. Dolayısıyla o kudretin sahibini hiç unutmamak gerekiyor. Onlara hatırlatanlardan bir tanesi de işte elinize aldığınız kitabın müellifi Hazreti Süleyman Çelebi. Bizim hanım teyzenizle konuşuyorduk. Vesiletü'n Necat Onun kendisi edebiyat hocasıdır filan yani eskilerde. Dedi ki bugüne çevirsen nasıl olur? Ben dedim kurtuluş vesilesi. Bu vesile kelimesini bugün anlayan olur mu dedim. Sustuk ikimiz de. Halbuki her şeyin bir vesilesi var hayatta. Vesilesiz bir hayat söz konusu değil. Cenab-ı Rabbül Alemin kendisine varmak için namütenahi yollar beyan buyurmuş bize. Kimlerle? Resulleriyle. Veya doğrudan doğruya bazı seçilmiş insanların kalbine ilham ederek onlar bize o yolları gösteriyorlar. Hayatın zaten gayesi kitabında da beyan buyurduğu gibi kendisini bilmek ve ona ibadet etmek. Bunun için vesileler var. Vesile, vesile kelimesini bilmezsen zaten nasıl <laughs> o vesileye yapışıp da oraya doğru varacaksın? İşte buradan başladık, biraz yürüdük, sonra baktık ki hava güzel, yazın son günleri, hadi bir çay içelim dedik filan. Böyle kaldı. Vesiletü'n necat, kurtuluş vesilesi. Her şey bir vesile. Hayata dair her şey bir vesile. Böyle.
Eyvallah. Vesiletün Necat'tan şu iki beyitle o zaman başlayalım.
Peki efendim buyurunuz.
Gerçi ki yokturur bu Süleyman'da hoş amel, lakin anın ümidi dahı varı Mustafa. Sen Mustafa'yı can ile tekrar eyle kim, nur artırır gönüllere tekrarı Mustafa.
Diyor, bağlıyor işi zaten işte. Söyledi, özü, özü söyledi. Mustafa dedi, Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bütün kainatın yaratılışının hikmeti ve sebebi o. E, hilkatin ilk yaratılanı o, ruhu özelliği, ruhu nebi olarak yaratılıyor. Ve İslam medeniyeti bir ana esas üzerine, Hazreti Peygamber üzerine kurulmuş vaziyette. Biz mesela Kitabullah'ı nasıl öğreniyoruz? Cenab-ı Peygamber'den naklen öğreniyoruz. Peki Kitabullah'ın tefsirini bizzat yaşadığı hayattan öğreniyoruz. Bunlar bilgi. Peki hali nasıl öğreniyoruz? Hali de onun varislerinden öğreniyoruz. Sadece kitabi bilgiyle hal edinilmiyor, genel manada konuşuyorum. Yoksa Cenab-ı Rabbil Alemin murad ettiği anda bir kulunu o halden bu hale değiştiriyor. Ya muhavvilel ahval havvil halana ila ahsenil hal. Bu eskilerin duasıydı. Ey halleri değiştiren, ahvali değiştiren Rabbim. Halimi güzel hal üzere ahsen, hüsün, ahsen ismi tafdil. En güzel hale değiştir, tebdil eyle. Bu dua kabul olur. Ama nasıl olur? Vesile var yine. Ne diyor? Bir şeyhin elini tuttum, hu Mevlam hu. Ona beli deyip gittim. Hazreti Yunus söylüyor. Nice yüz bin günah ettim. Derviş oldum da pir bak olmadım. Nice yüz bin günah ettim. Her biri bir dağa benzer.
Böyle yani.
İçeride sohbet ederken tahallu, tahalli mi dediniz? Hal, halin sirayet etmesi manası. Oradaki ifade nasıl? Tahalli.
Tahalli, hallenmek.
O, o nasıl? Mesela efendim kitaptan
Size giydiriyorlar hali. Bir büyüğümüz öyle buyurmuştur. Evladım, dervişlik bir hilat giymektir. Biz dinliyoruz tabii şimdi. Ama bazen vücudun eski çıkan kemikleri hilatın altından görünür. Ya bir de o var. Mesela adam tamahkar. E, dervişlik istememek. Eyvallah, tamam, güzel gidiyorsun. Fakat bir noktaya geliyor. Adam dayanamıyor. Böyle bakıyor yani. <laughs> Bir boşluk olsa da dolduruversem. İşte kemik çıktı. Ama hilat üzerinde. O kadar görünmüyor. Hilatı alsan kemik hemen göz, göze çarpacak. Belki sağa solda dürtecek. Görünmüyor. Böyle yani. Bunlar da birer vesile. Olayın anlaşılması için misal. Dolayısıyla bu da Hazretin beyan ettiği gibi Hazreti Peygamber'e ittiba etmekten, imtisal etmekten, ona rücu etmekten, iltica etmekten başka bir çaremiz yoktur. İslam medeniyetinin temel umdelerinden bir tanesi de budur. Peygambersiz bir din olmaz. Peygambersiz tabii ki biz yani ef'al-i mükellefin derlerdi eskiler. Yani mükelleflerin yapmakla e, mecbur oldukları fiiller, ibadat-ı taat. Peki bunun mubahları var, müstahapları var, sünnetleri var, vacipleri var. Onu hayat bir bütün. Hayat tek başına e, bir istikamet değil ki, nasıl yapacağız? Sünnet-i Resulullah'ı benimseyerek yapacağız. O da onu söylüyor. Diyor ki benim Cenab-ı Rabbel Alemine layık bir amelim yok, hiç kimsenin yok. Ama tek bir ilticagahım var, Hazreti Resulullah. Mevlid'in de baştan sona zaten Vesiletü'n Necat'ta dediği odur. Malumunuz bir vaiz efendi Cami Kebir'de, Bursa Cami Kebir'inde vaaz ederken e, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor yani peygamberler arasında bir fark yok. La nüferriku beyne ahadim min rusuli ayet-i kerimede var. Buradan kaptırarak işte filan filan diyor. Ben söylemeye burada edep ederim. Çok ağrına gidiyor bu Süleyman Çelebi'nin de. Hazreti Resulullah öyle değil ki yani diyor. Gece manada da vazifelendiriliyor. Sonra ne oluyor? İşte bu Vesiletü'n Necat ortaya çıkıyor. Şimdi benim itikadıma göre bu sübjektif bir itikat. Öznel yeni tabirle buna yazdırılıyor bu metin. Nereden anlıyorsun diye soruyorsun. Bu da öznel bir şey. yedi yüz senedir okunuyor yahu yani.
Nerede? Her yerde. Çocukluğumdan beri dinlerim. Bizim ailede vardı mevlidhanlar. Sonra dikkat ettim. Her kesim ve her vesileyle okutuluyor. Yani sürurda, neşede, hüzünde, kederde, bir şey beklerken, bir, bir emele nail olunduğunda e, bu metnin canı var yahu. Eski şeylerde söylemişiz sözün canı vardır diye bir yerlerde. Böyle. Metnin canını da bir aziz şöyle açıklıyor. Diyor ki ilmim var. Ben bir metin yazarım, bir evrad-ı şerif her zaman her size veririm. Ama canını veremem. Şimdi bunlar hepsi ders esasında. Yani bir senaryo desek ayıp olur ama söyleyelim. Biz öğrenelim diye. İhvan soruyor. Efendim diyorlar, metnin canı ne demek? Ha, oğlum diyor, okunmaz diyor. Yazarım, ciltlerinde kütüphane rafında durur diyor. Okunmaz bak diyor, hepiniz okuyorsunuz. Üç sene diyor, sabah akşam. <laughs> Sallana sallana okuyoruz. Yalan yanlış olsun okuyorsunuz diyor. Eksik fazla okuyorsunuz diyor. Metnin canı var. Ve o can önce dile, oradan dimağa, oradan kalbe iniyor. Önce dile. Var ya, oradan dimağa akıl bakıyor ha, diyor. Ben buna başa çıkamam. Bazısı çıkarım diyor. O zaman akıl başa çıkarım dedi mi o kalbe inmez. Matematik problemi gibi orada kalır. Matematik problemi sevmez insan. Matematik bir muhabbet duymazsın. Akıl halletti çünkü. A kare artı B kare eşittir C kare. Pisagor teoremi yani bitti, halletti. İspatını da yaptın, bitti, rahat ettin yani. Sevemezsin. Ama bir şiir, Sultan Resul, <laughs> Şah'ın Meccetsin efendim. Önce bir anlıyorsun metni, ha, bu ne diyor? Hak'tan bize bürhanı müeyyetsin efendim. Deyince ha diyorsun. Buradan kalbe bir şey iniyor. Bir, bir ot düşüyor, bir kıvılcım düşüyor. Önce dil söylüyor, sonra akıl anlıyor, sonra kalbe iniyor. Bazısında bu çok hızlı olur. Tiki tak bir anda. Bazısında yıllar geçer, düşmez kalbe. O ilim adamıdır. Sade söyler. Kafayı sallar söyler. Bazısı önce kafayı sallamıştır, sonra sallamaz artık. Gönlüne düşmüştür, öyle kalır. Bazısı mebhut kalır. Rahmetli Fethi abi gibi. Konuşmaz. Bir kelime söylese de <laughs> konuşur ama şeyden. Arada böyle bir küçük başını gösterir, orada kalır. Bazısı da anlatır yani. Bazı acizi de anlatıyor yani. Onu ona da konuş diyorlar. Bazısına sus diyorlar. Bilmiyoruz yani. Dolayısıyla işte Hazreti Peygamber'e olan iltiba, it, ittiba, iltica, arz-ı hal.
Yalnız bir husus var, şu anda aklıma düştü, düşürdüler. Rahmetli peder okurdu. Bahuda divane başu, ba Muhammed, ba edep. Cenab-ı Allah'la sen de benle konuşabilirsin yani. Divane. Gönlüne geldiği gibi. Hazreti Peygamber olmaz. Ba Muhammed, ba edep. Peygamberle edep üzere konuşacaksın. Edep üzere niyaz edeceksin. Edep üzere düşüneceksin. Edep üzere imanı fikredeceksin. Edep üzere seveceksin. O çok mühim. Edebi kimden öğreniyoruz? Yine ondan öğreniyoruz. Biz beşeriz. Hazreti Peygamber'e edep üzere. Çünkü o yoldan ancak gidersek varabiliriz. Cenab-ı Allah kapıları açmış. Bana diyor şikayet edin, istemedin. Etmesen iyi olur ama hani et. Ama Peygamber öyle yok. Kitapta da söylüyor, sesini yükseltme diyor onun huzurunda. Çok var öyle ayet var yani. Kapıyı vurmadan girme diyor. Bunların hepsi bize birer derstir. Hem zihni hem kalbi. Eh ne yapalım, bu da böyle işte. Hazreti Peygamberle olan alakamız böyle. Ömür geliyor geçiyor. Birçok şeyi tadıyor insan. Genç yaşında zannediyor ki hep böyle gidecek. Gitmiyor. Ne kalıyor geriye? Muhabbet, muhabbet, muhabbet. Peki o muhabbet kalbin bir halidir. Ben seviyorum demek de insan sevmez. Kalbe verilen bir haldir, kalbe lütfedilen bir haldir. Onu kimden öğreniyoruz? Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Onu da ondan öğreniyoruz. Peki bunun dış dünyada bir yansıması var mı? Olmaz olur mu? Bakışlar. Melahat-i veçhiye derlerdi eskiler. Allah ömür versin Niyazi Bey. Hazreti Niyazi Sayın öyle derdi. Eskiden derdi, Üsküdar çarşısında öyle adamlar görüyorum ki gidip elini öpeyim. Sadece bana baksın. <laughs> Öyle yüzler, öyle insanlar vardı. Hala da vardır mutlaka. Mutlaka vardır. Bu, bu gök kubbenin altını Cenab-ı Allah boş bırakmaz. Ama
Onları görünce ellerini öpmek lazım değil mi?
e, öpersin yahut bir manada gönülden el öpersin, muhabbet edersin. Oradan çünkü bir radyasyon, bir ışıma geliyor size işte.
Bir öpsek.
<laughs> Olur öperiz, ne olacak yani? Biz hep el öpmekle geçti ömrümüzde, işte bundan pişman olmadık yani. <laughs> Tabii ne güzel.
Programdan önce konuştuk ya efendim, orası mühimdi. Mesela muhabbet. Ben muhabbetin tarifini kitaptan okuyup öğrenebilirim. Muhabbet şöyle şöyle bir şey anlatırım da.
Evet.
Ama kendisini ille bir sahip olandan.
Tadama. Evet. O öyle yani bir elektrik akımı gibi o size geçiyor o hal. Yani kalbinizi E, o zatın e, hali, ahvali, kalbi ve duası ve niyazı bir başka safhaya, şimdi kalbinde safahatı var, aklın safahatı olduğu gibi. Bunun en çok güzel anlaşılanı bedenin safahatıdır. Şimdi çocuk doğar, bedenini kullanamaz, hakim olamaz. Elini ayağını istemsiz hareketler diyor psikologlar yapar. Sağa sola vurur, çarpar. Önce yürümesini öğreniyor bedenin safahatı. E sonra koşmasını öğreniyor, değil mi? Önce paytak paytak yürüyor. Sonra bakıyorsun bedeni çok müsait, sporcu oluyor. Koşucu oluyor, atlayıcı oluyor. E, aletli jimnastik çok ben sever ve seyrederim, neler yapıyor insanlar yani. Şu kadar tahtanın üstünde perendeler atıyor. Bu bedenin safahatı. Kimisi güreşçi oluyor. Müthiş güç falan. Bu görünüyor. Aklın safahatı var. Önce somutlar dünyasında, sonra soyutlar dünyasına geçiyor, felsefe yapıyor. Bir de kalp var yahu. Yani Cenab-ı Allah bedene safahat vermiş, safhalar, aşamalar. Akla safhalar vermiş, kalbi ihmal eder mi yani? Öyle bir <laughs> Cenab-ı Allah. E kalbin safahatı da işte o da antrenörü var onun da, şimdi söyleyelim. Lisanı annemizden öğreniyoruz. Babamız elimizden tutuyor, yol gösteriyor. Eğer sporcuysa hocamız var. Şunu ye, bunu yeme, günde şu kadar saat çalış diyor. Güreşçiler ben takip ediyorum. Hala güreşiyorlar ve hocaları var. E peki kalbin safahatı kim? Onun da hocası var. Bir mürşide oldum çırak diyor yani. Hazret, bir mürşide oldum çırak, hep bir oldu yakın Irak. Yapsa kemiğimden tarak, yar zülfünün tellerine.
Allah Allah.
Çok dağıtıyoruz ama böyle gidelim mi?
Ne güzel.
Yar zülfünün telleri dedi dünya hali. Fuzuli'de var ya, mucizulidem oluptur serde ankalanesi. Düşmüşen bir derde kim yoktur halasın çaresi. Bu saç metaforu bizde metafor diyelim de biraz havalı olsun. Mecazı divan edebiyatında dünya ahvalidir. Küfrü zülfün salalı rahneler imanımıza. Küfrü zülfün salalı rahneler imanımıza. Kafir ağlar bizim ahvali perişanımıza. Seni görmek müteassir öyle ki eşk, sana baktıkta dolar dide giryanımıza. Fuzuli. Küfür siyah. Siyah saçların öyle bir dünya ahvali var ki imanımızı sarsıyor. İmtihan ediyorsun bizi diyor yani.
Küfrü zülfün salalı rahneler, yaralar imanımıza, kafir ağlar bizim ahvali perişanımıza. Kafir bile bize acıyor, ağlıyor diyor yani. Seni görmek Cenab-ı Allah söylüyor, seni görmek o kadar zor. Niye? Gözyaşımız sana baktıkta dolar dide giryanımıza. Dolayısıyla dünya ahvali insanı çok meşgul eder ve hep bir imtihandır. Bu imtihandan halas olmak için, yani gemiyi istikamette kayalara vurmadan, karaya oturtmadan şu hayat gemisini limana vasıl olun. Liman neresi? Kabir. <laughs> Vasıl olması için bir yıldız, kutup yıldızı lazım. İşte o böyle parlıyor gökyüzünde, hiç o solmaz, sönmez, solmaz, ışığı eksik olmaz. Sünnet-i Resulullah'tır. Ve onun yeryüzündeki tatbikçileridir. Diyor ya hani bir mürşide oldum çırak, hep bir oldu yakın ırak. Yapsa kemiğimden tarak, yar zülfünün tellerine. Yani bana öyle öğretse ki bu dünya ahvaliyle ben başa çıkabileyim. Zülfe tarak demek yani zülfü e, düzenli hale sokuyorsunuz. Karma karışık o muyi jülideyi ne oluyor? İşi rahat ediyor, çözüyorsun. Ekmek parası, işte su parası, elektrik faturası bitiyor. Öyle baktırıyorlar adama hadiseye. O bakımdan Hazreti Peygamber'in sünneti çok mühim. O sünnete ittiba eden zevatı bulup yanlarında oturmak, onlarla beraber yemek yemek, su içmek, huzurlarında bulunmak da çok mühim ki hal sari olsun, geçsin size. Buna rağmen geçer mi? Hiçbir garantisi yok. Mektebe gittiğiniz zaman eğer derse çalışırsanız imtihanı geçip şehadet, şehadetnameyi alıyorsunuz. Bunun garantisi yok. Kaderde böyle bir şey zaten yani. Bu kaderi de akılla çöz, çözemezsiniz. Teslimiyetle çözebilirsiniz ancak.
Eyvallah. Burada şununla isterseniz bölüm bitirelim efendim. Mesela geçen bir yazıya da başlık etmiştim. Bilen olmamışsa bildiremez. Ama olan bilmese de oldurur. Bazı mesela hakikaten okumuş, emek vermiş, bilen kimseler var. Dinliyoruz fakat söz acı, kekremsi bir tat var. Sirayet etmiyor, işlemiyor. Bilgisini alıyoruz da kendisinden mahrumuz. Evet. Fakat öbür tarafta susan birisi var, oturuyor. Yanında biraz oturuyoruz. Bir şeyi bilip kalkıyoruz oradan.
Tadıp kalkıyoruz.
Tadıp, tatmak çok daha güzel.
Tad, tadıp tadıp kalkıyoruz. Çünkü işte orada biraz evvel sözünü etmeye çalıştık ya, zihne atlıyor o. Kısa devre yapıyor. Bir bakıştan kalbe intikal ediyor. Var ya şarkısı kalbe dolan o ilk bakış. Unutulmaz, unutulmaz. Ya tabii.
Çok güzeldir.
Sevda öyle ilk uyanış. İnsanlar bunu karşı cinse olan meyil olarak görürler. Varsın öyle görsünler.
Bir de bakıyor hani, bir bakıyor Ağa Camii'nde Hazret Necip Fazıl'a, bir iş bitiyor yani. Beyin nerede kaldı?
Ya da Hüseyin Siret Bey huzurunda yer öptüm efendim, tacidar oldum.
Hadi Serket Bey eskilerden diyelim. Hazret yenilerden, iddialı. Serket Bey Osmanlı yapısı, o gene biraz e, şeydir yani, tekke tozu yutmuştur. Öteki cin gibi adam yani. <laughs> Böyle bir şey. Sakın ha aklı küçümsediğim için anlaşılmasın. Çok kıymet veriyoruz. Ama aklın üstünde kalbimiz var. Aklın üstünde kalbimiz var. Ben diyor, bu çok mühim, bir müminin kalbine nüzul ederim. Kalbe nüzul ediyor. Sür çıkar gayri gönülden, ta tecelli ide hak. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Şemseddin Sivasi'nin mühim bir sözü. Sür çıkar gayri, gayrı yok. Gönülden ta tecelli ide hak. Padişah konmaz. Sür çıkar gayri beyinden demiyor. Gönülden diyor ya. Böyle.
Yıllar evvel efendim böyle bir sohbet olsa fakiriniz hep şöyle sorardı. Peki nasıl?
Nasıl?
Fakat bu işlerin pek nasıla gelmediğini gelen zamanda.
Ben de çok zor. Öyle, hala öğrenemedim. Biraz nasıl diye. Akıl sorar nasıl? Sorsun bırak. Oynasın varsın ya. Yani <laughs> aklı çok canlı. Yani şey gibi Fikret'in şiirinde var ya, kayık çocuk gibidir. Oynuyor mu kaydetme diyor. Dokunma keyfine lakin tetik bulun zira. Deniz kadın gibidir hiç inanmak olmaz ha.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.